Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Çevre Ekranı programında Bengü Türk Televizyonu'nda yine karşınızdayız. Bugün hem Türkiye'de hem de dünyada her geçen gün daha da derinleşen bir konuyla karşınızdayız. Su krizini konuşacağız. Kıymetli de bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Profesör Doktor Hasan Kalyoncu bizlerle. Sayın Kalyoncu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Dünyanın derinleşen problemlerinden biri. Biz de su fakiri ülkeler klasmanında olan ülkelerden biriyiz. Ve Mart ayındaki yağışlar ülkemiz adına son otuz beş yılın en az yağış olan aylarından biriydi. Hatta direkt en az yağış olan aydı. E, problem ortada, sorun büyük. Sizlerin değerlendirmesini isteriz.
Şimdi daha su fakiri durumuna e, gelmedik, gelmek üzereyiz. Su stresi çeken ülkeler arasında yer alıyoruz.
Hı hı.
Özellikle e, şimdi iki binli yıllardan itibaren kişi başına düşen yıllık ortalama su miktarında düşüşler var. iki binli yıllarda bin altı yüz elli metreküp iken e, bugün geldiğimiz noktada bin üç yüz bin üç yüz elli metreküp arasında bir e, durum söz konusu. Bu giderek de e, azalmaya devam edecek. Bunun sebepleri iklim değişikliğiyle beraber meydana gelen sıcaklık artışları, buharlaşma miktarının artışı, yağış rejiminde ve yağış şeklinde meydana gelen değişmeler e, aslında e, birçok dünyanın birçok yerinde problem oluşturuyor. Bu sebeple e, iklim değişikliği su üzerine büyük bir baskı oluştururken aslında bununla ilgili alanların hepsi üzerine de büyük baskı oluşturacak. Kar yağışlarının az olması ve sürekli yağmur yerine sağanakların oluşması toprağın suyu çekmesine imkan tanımıyor.
Hı hı.
Sağanaklarla beraber direkt sele düşüyor. Selle beraber alıcı ortamlara ulaşıyor su. Fakat e, kar yağışının az olması, dağlarda karların birikmesinin e, iklim değişikliği sebebiyle mümkün olmaması veya buzulların erimesiyle beraber, dağ buzullarının erimesiyle beraber yeraltı suyunun beslenememesi, akarsuların beslenememesi, göle giden kaynakların kuruması sebebiyle göllerde, akarsularda, barajlarda birçok problem meydana geliyor. Bugün itibariyle e, barajlarımızdaki su miktarlarının azalmış olması bunun net bir göstergesi durumunda.
Hı hı. Evet, e, su kriziyle ilgili siz sebepleri saydınız. Birçok sebepten bahsettiniz. Sebepler ortada malum.
Evet.
Peki bu krizi gidermek için nasıl bir politika izlemeliyiz? Hem Türkiye bazında hem de dünya bazında bir cevap istiyorum sizden.
Şimdi e, su kriziyle meydana gelen azalmanın yanında suyun azalmasıyla beraber kirlilikte de artış görülüyor. Yoğunlaşma sebebiyle e, fazla olan suda kirlilik seyrelmiş halde bulunurken e, su azalması sebebiyle hem göllerde hem akarsularda kirlilik problemleri daha fazla artış gösterecek.
Hı hı.
Şimdi suyun e, Türkiye'de e, de dünyada da böyle en fazla kullanıldığı alan tarım.
Evet.
Tarım arazilerinin sulanmasıyla beraber elimizdeki suyun yüzde yetmiş altısını Türkiye'de yaklaşık olarak yüzde yetmiş altısını tarımda kullanıyoruz. İşte evsel e, kullanım da var. İçme suyu ve evsel kullanım açısından da e, su e, sanayi açısından da kullanım alanında. Hatta turizm açısından da su e, bizim için önemli.
Evet.
Şimdi e, neler yapılması gerekiyor kısmına, nasıl önlemler alınması gerekir kısmına geldiğimizde, şimdi Türkiye'de e, birçok akarsu ve gölde su miktarında azalmalar var. Bu azalmalar, bu önce bu kaynakları kirleten kaynakların ortadan kalkmasıyla ilk başta suyun var olan, elimizdeki e, var olan suyu tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yanında yağan yağmurları da tutmamız gerekiyor. Aslında buna yağmur hasadı adı veriyoruz. Bunu hem şehirlerde hem e, kırsalda yapabilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda kayıp kaçak oranlarının biz bizim azaltmamız gerekiyor. Bu da tarımla başlıyor. Evdeki kullanımda bireysel kullanıma, bireysel önlemlere kadar giden bir süreç. Tarımda nasıl bu e, önlemler ara, alabiliriz? Kapalı damla sulama sistemi, basınçlı damla sulama sistemi veya yağmurlama sistemlerine döndüğümüz zaman biz toprağa değil de bitkiyi sulayabilecek suyu vermemiz gerekiyor. Toprak nemini hesaplayarak, toprağın ihtiyacını öngörerek ona göre bir sulama sistemi oluşturmamız gerekiyor. Ayrıca açık kanallarla suyu bir yerden bir yere taşırken burada e, buharlaşmasına da engel olamıyoruz.
Hı hı.
Onun için sulama kanallarının kapalı olması, hatta mümkünse bu kanalların e, güneş enerjisi sistemiyle kapatılıp hem enerji üretip hem e, bu e, sant- elektrik e, üreten mekanizmanın soğutmasını suyla sağlayıp suyun buharlaşmasını da engelleyebilecek durumdayız. Bunun yanında e, yağmur suyu kanallarıyla birlikte e, kanalizasyon sistemi Türkiye'de ayrılmamış, birçok yerde ayrılmamış durumda. Özellikle büyük şehirlerde bu ayrımın kesinlikle yapılması gerekiyor. Yağmur suyunu e, biz e, ayırdıktan sonra depolayabilmeliyiz. Bunun altı, bunun e, içinde yeraltı e, havzaları veya yeraltı depoları, yeraltı barajları oluşturarak bu suyu elimizde tutmamız, buharlaşmadan kullanıma sokmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yanında arıtılmış suların tekrardan sisteme geri dönmesini sağlamamız lazım.
Bu su arıtması çok fazla israfa sebep oluyor mu?
Yani arıtma te-
Çünkü neredeyse artık tüm evlerde kullanılan bir sistem.
o değil. O değil, o normal.
E, genel arıtmanın dışında bunu da özel olarak sorayım size.
Ha bu e, onun bir şeyi yok, o su israfıyla alakalı bir durum yok.
Değil, tamam.
E, o suyla e, yani suyun e, israf edilmesine e, e, sebebiyet veren bir sistem değil.
Hı hı.
Ama e, genel arıtma sistemleri e, oraya giden suyu tekrar biz e, geriye döndürdüğümüz zaman milyarlarca metreküp su kazanabileceğiz.
Evet.
Bunu e, içme suyu olarak kullanamasak da bunu tarımda e, ve diğer alanlarda, sanayide, hatta gri su olarak e, evlerde e, bunu kullanabilecek sistemleri oluşturursak biz suyu zaten korumuş ve yeniden kullanıma sokma, sokmuş olmamız hasebiyle doğal kaynakların daha az kullanılmasına sebebiyet verecek. Bu sebeple yapılacak olan bireyselden e, genele kadar birçok uygulamada su tasarrufunu sağlayabilecek tedbirler var.
Hı hı.
Yani aile içinde alacağımız tedbirlerden e, belediyelerin alacağı tedbirlere, e, işte Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün oluşturacağı tedbirlere, D S İ'nin yaptığı sulama kanallarıyla beraber oluşturulacak tedbirlere, çevre şehirciliğin uyguladığı yağmur hasadına kadar birçok önlem alabiliriz. Fakat bunlarda bizim acele etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Her geçen yıl sıcaklık bir önceki yıla göre rekor kırarak devam ediyor.
Maalesef.
Her geçen yıl daha da ısınıyor ve bu ısınma buharlaşma hızını da çok artırıyor. Şöyle de bir durum var. Eğer salma sulamayla sürekli sulanan araziler e, basınçlı sistemlere döndürülmezse tuzlanma problemiyle de karşılaşacak.
Hı hı.
Çünkü buharlaşma hızı çok yükseldi. Şimdi göllerimizde kurumalar var. Özellikle e, göller bölgesindeki göllerde e, çok fazla karşımıza çıkıyor. Eğirdir Gölü'nde su miktarında azalma. E, mesela Akşehir Gölü e, neredeyse tamamen e, kurudu.
Evet.
Şu anda ekranda görünen e, nehir yataklarında su yok.
Hı hı.
Bunlar bizim için çok büyük tehdit unsuru durumunda. Bunun için bir an önce biz Barajlarımızdaki su tutma kapasitesini de artıracak e, önlemler almamız lazım.
Kesinlikle. Evet.
Mesela barajlarda dip dolgusunu alarak e, dip dolgusunun oluşturduğu alanlarda suyu daha fazla biriktirebilme şansımız da var.
Hı hı.
Bu sebeple e, suyu tasarruf edebilecek her alanda artık e, dikkatli olmamız lazım ve tasarrufa gitmemiz gerekiyor.
Evet, peki. Peki. Çok teşekkür ederim. Güzel önerinizle programa veda etmek durumundayız. Değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum bir kez daha sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, bugün Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Profesör Doktor Hasan Kalyancı ile birlikte tüm dünyada ve Türkiye'de etkili olan su ve iklim krizini değerlendirdik. Çevre ekranında yeniden görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.